Deprem bölgesinde ekipler hasar tespit çalışmalarını sürdürüyor. İlk belirlemelere göre elli altı bin seksen binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı statüsünde olduğunu biliyoruz. Ayrıca yeni binaların yapılacağı alanların tespiti için de uzmanlar sahada. Açıklama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi.
Bölgede öncelik hasar tespit çalışmalarında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı ekipler sahada, bütün binalar tek tek inceleniyor. Bakanlıktan yapılan son açıklamaya göre on bir ilde beş yüz yetmiş yedi bin altı yüz seksen dokuz bina incelendi. İlk verilere göre elli altı bin seksen binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Bir yandan da yeni yerleşim alanlarının oluşturulması için çalışmalar sürüyor.
Devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte Malatya'dadır, Gaziantep'tedir, Adıyaman'dadır, Hatay'dadır. Depremin hissedildiği on bir ilimizdedir. Ve inşallah aynı anlayışla yedi gün yirmi dört saat esasıyla çalışacağız. Ve vatandaşımızı açta açıkta bırakmadan onlara söz verdiğimiz konutları en kısa zamanda yerleştireceğiz.
Yıkılan kentlerin yeniden inşa edilmesi için de hazırlık yapılıyor.
on ilimizde eş zamanlı Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut seferberliğini yürütüyoruz. Bir alanın depremsellik açısından uygun olup olmadığına mikro bölgeleme etüt raporuyla çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii bu felaketle birlikte hem mevcut mikro bölgeleme çalışmaları, buna ilave yeni zemin etütleriyle birlikte, jeolojik uzmanlarımızla birlikte, jeofizik uzmanlarımızla birlikte bu depremle birlikte oluşan kırıkları da hesap ederek bu seçtiğimiz alanlarda ayrıntılı jeolojik etüt yaparak bugün bütün alanlarda bu çalışmalar yürütülmektedir.
Depremin ağır hasar verdiği on ilde imar planları da yenilenecek. Ayrıca yeni planlarda kat sınırlaması, imara açık alan sınırlaması da getirilecek. Çalışmalar kapsamında yeni inşaat noktaları da netleşmeye başladı. Adıyaman kent merkezinin bir bölümü de başka bir noktaya taşınacak. Açıklama Adıyaman'da Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'tan geldi.
En azından bir otuz bin elli bin konut düşünülüyor şu an kuzeyde, dağın eteğinde. Daha önce de zaten planlamamız vardı. Şehri oraya taşıyalım diye.
İki büyük deprem Adıyaman'da bin yüz altmış altı binayı tamamen yıktı. Yapılan incelemelere göre altı bin yüz sekiz binanın da ağır hasarlı olduğu tespit edildi ve acil yıkım kararı alındı. Yeniden yapılma sürecinde yapı stoğunun taşınacağı bir başka noktada Gaziantep'in Nurdağ ilçesi. Bölgede koordinatör vali olarak görevlendirilen Şırnak Valisi Osman Bilgin, ilçe merkezindeki yapıların fay hattından uzağa taşınacağını söyledi.